Teknolojiyi doğru kullanmak başarıyı getirir. E bu yüzden diyorum ki gelecek başarı parmaklarınızın ucunda. Geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Parmaklarınızın geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. geleceğiniz parmaklarınızın ucunda. Doğru kullanmak başarı getirir. Bu yüzden diyoruz ki gelecek almaklarımız ucunda. Evet, gelecek parmaklarımızın ucunda ama o geleceği aklımızla ve bilgimizle inşallah çok iyi yönetmeliyiz.